Aras, bıcı bıcı mı yapıyorsun? Kaydıraktan kaydın mı? Hadi çık da kaydıraktan kay bir tane. Çık dışarı. Hoppa. Hoppa. Kaplumbağayı da mı yüzdürüyorsun sen? Heh. Hoppa. Hadi dışarı çık, kaydıraktan kay. Hoppa. Çıkamadın mı? Çip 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 yap. Ya bıcı bıcı mı yapıyorsun? Bibiler de gelsin mi yanına? Aa, Bibilerin oyuncağı. Heh. Evet, top. <laughs> Hadi bir tane yüz. Bıdı bıdı yap. Evet, kaydıraktan da kay bir tane. Hadi dışarı çıkman gerekiyor ama. Oradan kayamıyorsun. Dışarı çık, merdivenlerden çık Aras. Merdivenlerden çık oradan. Gel ben sana yardım edeyim. Gel. Tut elimden. Gel. Tut elimden. Çık şimdi. Çık şimdi. Yok oradan değil. Havuzun dışına çık anneciğim. Hı hı. Dur gel. Gel dur. Hadi. Hoppa. Ha, dur bakalım. Hadi çık kay oradan. Hoppa. <laughs> Aferin sana. Bir daha, bir daha kayacaksın mı? Gel. Kayacaksın mı bir daha gel. Gel bakalım. Hadi çık buradan. Hı. Hadi git oraya. Kay. Aferin oğluma. <laughs> Evet, bıdı bıdı. Hı hı. Baba sana küçük aquapark mı yaptı? Ben de geleyim mi Aras? Sığarım sanki ben oraya. İkimiz yüzelim mi? Beni istemiyor sanki, cevap vermiyor bana. <laughs> Aras, bibiler gelsin mi yanına?
Bibiler gitti. <laughs> Kimse istemiyor. Tamam. O zaman baba gelsin. Baba gelsin mi? Baba gelsin yüzsün mü seninle? Ona da cevap vermiyor. Hiçbirimizi istemiyor. Kayacaksın mı? Hadi gel elimden tut. Gel çıkalım. Hı. Hadi hoppa. Hah, hadi. Hadi gitti. Hoppa. <laughs> Çip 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 çip. Yüz annem. Yat suya. Yat. Ana yatıyor. <laughs> Hah, kapat ağzını. Bir de bir de bir de bir de. <laughs> Kulağına su mu gitti? Evet tamam olsun çıkar. Hoppa. Kaydıraktan kayacak mısın? Kayacak mı kaydıraktan? Orada gel tut elimden. Kay bir tane daha gel. Hoppa hadi. Evet. Hoppa. <laughs> Hı hı. Evet tamam gel bir tane daha kay. Tut elimden anneciğim. Gelecek mi? Hadi gel. Havuz çok büyük çıkamıyor ki. Hadi bakalım. Hoppa. <laughs> Ay çok güzel. Heh. Bıdı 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 bıdı. Evet. Yüzdür annem kamyonunu. Kamyonunu yüzdür. Yüzsün kamyon. Aferin sana. Kaydıraktan kaydırdın mı kamyonunu? Evet. Kaydıraktan kaydır. Polis arabanı da kaydır. Kaplumbağayı da kaydır.
Kaydır annem. Polis arabanı da kaydır suda. Evet, kaplumbağa. Atını da kaydır. At nerede? Atı kaydır hadi. <laughs> Toplarını mı yüzdürüyorsun? Ha. <laughs> Aferin sana. Hı hı. Bıdı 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 bıdı. Aras. Kaplumbağanı tut da kaydıraktan kaydır hadi. Su balığı. Aynı su balığı gibisin. Hı hı. Aa, bıdı bıdı. Evet annem, suyu kapattık. O kadar su yeter. Sen onunla biraz daha yüz. Hadi. Su bitti. Evet. Havuza su doldurduk. Bitti. Sen bıcı bıcı mı yapıyorsun? Aras. Aras. Hadi gel de bir tane daha kayalım. Gel. Evet annem, oradan kayalım gel. Gel. Gel hadi. Elimden tut. Hadi bizi izlemeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hadi bay bay.